Allahu Teala nasip ederse Sevr'in tepesine geldik. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hicret etti topraklar. Şimdi beni güzel dinlerseniz bu Sevr mağarasının amacı, gayesi ne oldu, neden dolayı bu dağın bir önemi var, onu size inşallah anlatacağım. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem biliyorsunuz Mekke'de on üç yıllık bir mücadele içerisine girdi. Önce birinci Akabe biatında Medine'den gelen küçük bir topluluk Resulullah aleyhissalatü vesselam'a geldi. Peygamberi dinledi ve ona iman ettiler. Onlar dediler ki ya Resulallah bize bir öğretmen ver. Ver ki onun vesilesiyle Medine'de çok büyüklerimiz, ulularımız, akıllılarımız var. O onları ikna ederse orada Müslüman sayısı artar. Bunun üzerine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Mekke'nin en zengin ama ailesi tarafından Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme iman ettiği için dışlanan Mus'ab bin Ümeyr'i onlara öğretmen olarak verdi. Hazreti Mus'ab gitti bir sene sonra sayıları yetmiş ikiye çıktı. Sonra bu Medine'deki Müslümanlar onların önderleriyle gelip burada ikinci Akabe biatında Zilhacc ayında hac zamanında bugünkü Akabe, o şeytan taşlama cemarat dediğimiz bölgenin o taraflarda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle gizli bir görüşme yaptılar. Bu görüşmede Hazreti Abbas ne olarak aralarında hakem olarak bulundu ve Hazreti Abbas Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i koruyacaklarına, ona zarar vermeyeceklerine, buna kendileri diyor ki yani siz eğer koruyamayacaksanız biz Beni Haşim olarak biz amcamızın oğlunu veya yeğenimizi sonuna kadar koruyacağız. Kimseye ne yapmayacağız? Asla kimse zarar veremez. Onlar da diyorlar ki eğer Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gelirse biz nasıl çoluk çocuğumuza bakıyorsak, koruyorsak, kolluyorsak o şekilde onu koruyacağımıza dair bizim sözümüz, ahdimiz var. Bunun üzerine Resulullah aleyhissalatü vesselam bunların bunlarla yaptığı anlaşmayı kabul ediyor. Tabi şöyle bir durum var. Mekke müşrikleri haber alınca ne yapıyorlar? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle görüşmeye gelen heyeti yakalamak için birkaç eyleme kalkışıyorlar ama kimseyi bulamıyorlar. Onlar, o Müslümanlar Medineli Ensar topluluğu dönüyor. E tabi bunlarda bir korku başladı. O Hicr İsmail dediğimiz Kabe'deki Hicr İsmail'de Mekke müşriklerinin parlamentosuydu. Orada toplandılar ve Muhammed aleyhissalatü vesselam konusunda artık ciddi bir adım atma zamanının geldiğini, Muhammed'in Mekke'den çıktığı takdirde başlarına büyük bir bela olarak döneceğini kabul etti. Çünkü neden? Hem Sümeyye ve Yasir'i şehit ettiler, fakir olanlarına zulmettiler, işkence yaptılar, her türlü kötülüğü yaptılar. Ve bu kötülüğün bir gün onlara bedel olarak döneceğini bildikleri için bunu bir an önce durdurmak istediler. Kendi aralarında Darun Nedve'de şu konuşmayı yaptılar. Dediler ki biz on bir kabileyiz ve biz güçlüyüz. O zaman şöyle yapalım. Biz Beni Haşim'in, Abdülmuttalib'in soyundan onların intikam duygusundan korunmak için biz her kabileden bir suikastçı, ama en iyi tetikçi, en iyi öldüren, en iyi mızrak kullanan adamları seçeceğiz. Ve bunlar Hazreti Muhammed'in eline birden girecek. on biri beraber bıçaklayıp, on biri beraber mızrağını saplayacak ve böylelikle suçu hepimiz üstleneceğiz. Biz böyle onu öldürürsek O zaman Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ailesi ve aşireti olan Abdülmuttalib veya Beni Haşim intikam alamayacak. Bunlar böyle hesap, hesap edip tezgah kurdular. Ama Allahu Teala ne yaptı? Cibril-i Emin yoluyla Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a suikastın tarihini, haberini verdi ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hazırlık yapıp hicret etme emrini verdi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ebu Bekir'e haber yolladı ve artık hazırlanması gerektiğini, çünkü onların buradan çıkacağını söyledi. Hazreti Ebu Bekir bu Mekke'deki zengin bir aile, bir ailenin mensubu olduğu için Mekke'de dükkanları, işte malı, mülkü, gayrimenkulleri olan bir insan. Hiç demedi ya Resulallah malımızı mülkümüzü kime bırakacağız, zaten ben burada güçlüyüm, kimse bana baskı da uygulayamıyor. Ondan dolayı biz ben kalayım sen git demedi. Hemen hiç tereddüt etmedi. Ebu Bekir Sıddık hemen hazırlıklara başladı. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam emrini yerine getirerek hazırlığını yaptı. Gece yarısı çıkacaklar. Müşrikler de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin evinin önünde pusuya yatmış bekliyorlar. Ne için? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem uykuya dalacak. Allah'ın Resulü uyuduğu bir vakitte bunlar odaya dalacak ve Hazreti Resulullah'ı şehit edeceklerdi. Tabi bak Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem iki strateji uyguladı. Birincisi Hazreti Ali radıyallahu anh'ı çağırdı ve kendi yatağına girmesini emretti. Ve aynı keza o Mekke müşrikleri var ya, peygambere kin güden, nefret güden, her fırsatta ona düşmanlık yapan işte Ümmü, e, e, Ebu Cehil'dir e, vesaire o diğer müşriklerine isim vermeye gerek yok. Zaten kahrolup gittiler. Bunların emanetleri de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yanında var. Paraları, altınları, kıymetli eşyaları Peygamberimiz onları koruyor. Onun yanında emanet duruyorlar. Allah'ın Resulü demedi ki bak bunlar bizim düşmanımızdır.
Hikmet abi. Hikmet abi.
Onlar bize hayat, tarih boyunca bizimle kin güttüler. Onların malları ganimetimizdir demedi. Hazreti Ali onları verdi, dedi ki ben gittikten sonra birkaç gün sonra götür sahiplerine dağıt.
Gözüküyor.
Sonra da sen hicret et. Hazreti Ali hiç Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a demedi ya Resulallah beni yatağına ölüme koyuyorsun, beni öldürecekler bu yatakta demedi. Peygambere iman ve sadakat böyle bir şey. Hiç tereddüt etmedi, yatağına girdi. Tanınmamak için üstünü örttü, başını da örttü. Ondan sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem çıkmadan önce kapıya geldiğinde baktı ki evin etrafı kuşatılmış. Müşrikler pusuda Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme karşı suikast hazırlığı içindeler. Allah'ın Resulü kapıyı açtı. Yerden aldı bir avuç kumu. Ne yaptı? Avucuna aldı. Sonra Yasin suresi dokuz, on, on birinci ayet-i kerimeleri okuyup yüzlerine üfledi. Sonra kör oldular, işitmez oldular, sağır oldular. Peygamberin çıktığını görmediler. Hatta Resulullah aralarından geçti, görmediler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebu Bekir'le Mekke'de şu Zemzem Tower'ın bulunduğu yerde buluştular ve sonra normalde burası Yemen tarafıdır. Yani Medine zıt olan taraftır. Normalde şu taraf Medine'dir, bu taraf Yemen şeyidir. Allah'ın Resulü müşrikleri kandırmak, hataya düşürmek, yanıltmak amacıyla ters istikamette yol alarak bu dağa geldi.
Burası neden önemli? Burası Mekke ve çevreye hakim olan en yüksek dağ ve buradan olabilecek her hareketi görmeyi sağlayabilecek bir noktada olduğu için Allah'ın Resulü stratejik olarak buraya çıktı. Öyle Hazreti Ebubekir çıkarken Hazreti Ebubekir'in bir de bir çobanı var. Çoban koyun sürüsüyle beraber arkalarından hareket ediyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayak izleri, arkalarında attıkları hurmalar, herhangi bir iz gözükmesin diye çok ince bir plan ile hareket ediyor. Resulullah buraya tırmanırken çoban dağın eteklerinde ne yapıyor? Koyunları otlatıyor. Tabi bu haberi işte Resulullah aleyhissalatü vesselam yavaş yavaş çıktı, saatler geçti. Bunlar pencerede baktılar, hala Muhammed aleyhissalatü vesselam kendi deyişleriyle yatakta yatıyor. O zaman dediler hadi girelim. Girdiklerinde on biri tam mızrağını kaldırdı vuracak. Biri yorganı kaldırıyor, bakıyorlar ki Hazreti Ali yatak. Şoka giriyorlar. Muhammed nereye gitti? Az neredeydi diyorlar. Bunun üzerine kandırıldıklarını fark edince hemen Darün Nedve'de müşrik parlamentosuna meseleyi söylüyorlar. Onlar da Arabistan'ın en iyi iz sürücüleri. Bunlar öyle profesyonel ki zaten insan düşününce nasıl bir adam bunu bu mağaraya kadar nasıl gelebiliyor? Bunların en profesyoneli Arabistan'ın en uzmanlarını getiriyor. Eğer siz Muhammed'i bulursanız, onu bize tespit ederseniz çok yüklü bir miktarda bir bahşiş ve hediye vereceğiz. Neye verecek? Çok büyük bir para verecek. Ve bunları sekiz on gruba bölüyorlar. Her grubun da yanında yirmi otuz kişilik bir ekip ve şu emri veriyorlar. Kim Muhammed'i bulursa hiç ettirmeyecek, infaz edecek. Bulduğu yerde öldürüp oraya gömecek ve bu mesele kapatılacak. Bunlar bunun üzerine her grup dağılıyor. En profesyonelin profesyonel grubu da yani böyle en iyi iz sürücüsünün iz sürücüyle beraber Ebu Cehil var. O zaten peygambere büyük bir kin ve nefret güden biri. O, o diyor ki en profesyonel ben hareket edeceğim çünkü bulursa bu bulur. Bu bulduğunda da diğerleri tereddüt eder ama ben etmem diyor. Sonra da başlıyorlar. O adam başlıyor yol sürmeye. Geliyor, geliyor. Bu dağlarda tabi burada patikalar bildiğiniz o yerler yok. Biz merdiven gibi yerlerden geldik. O tırmanıyor, tırmanıyor. Tam bu mağaranın ağzına geliyor. Mağaranın ağzına gelince diyor ki vallahi bütün izler burayı gösteriyor. Muhammed ve yanındakiler burada. Onlar da Ebu Cehil ve diğerleri yetişince mağaraya bakıyorlar ki tam iç kısmında bak mağara bir basamak yukarıdadır, bir basamak da aşağıda. Aşağıdaki basamakta güvercin yuva yapmış. Önünde de bir örümcek ağı örülmüş ki sanki yüz sene. Ve Hazreti Ebu Bekir diyor ki ben diyor mağaranın ağzında diyor konuşuyorlar, dinliyorum. Ama aynı keza diyor eğilseler bizi görecekler diyor. O kadar da yakınlar. Sonra diyor aralarında tartıştılar. Diyor o yüz o yola gelen diyor ki ya arkadaş diyor siz niye anlamıyorsunuz? Bu burada diyor.
Ama Allahu Teala bir şey hükmettiği zaman, kader diyoruz ya, Allahu Teala bir şey hükmettiği zaman ne yaparlarsa yapsınlar, kör olurlar, sağır olurlar, dilsiz olurlar, hiçbir şeyin, hatta akılları bulanır ve doğruya ulaşamazlar. Onun için ona hakaret ediyor Ebu Cehil. Yazıklar olsun sana, biz de sana güvendim. Senin onu bulacağını zannederek ben ben seninle geldim. Sen bizi nereye getirdin? Medine bu tarafta, sen Yemen tarafına bizi sürüyorsun diyor. Sonra diyor ki Hazreti Ebu Bekir diyor, bunun üzerine diyor bunlar döndüler. Döndüler. Ama diyor biz o yattığımız süre zarfında, yani mesela mağaraya girmişler, bir artık o kadar yorulmuşlar ki bak biz geldik ne kadar yorulduk.
Dayı orası çıkış, gel gel.
Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Kabe'den buraya kadar artık böyle o zaman çöldür, burada ev yok, hiçbir imkan ve olanak yok.
Gel gel. Hadi kapatıyoruz hadi şu an.
Yürüyerek geldikleri için yani çok yoruluyorlar. Hatta Hazreti, Hazreti Ebu Bekir Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan önce mağaraya giriyor ve orada mesela delikler var. Kaya ovu olduğu için o deliklerin hepsini bezlerle bir şeylerle sıkıştırıyor, kapatıyor. Sonra da Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'la giriyorlar. Hatta diyor ki bir rivayette, ben mesela Ahmed bin Hanbel Müsned'inde bir şeylerde okudum. Diyor bir delik kaldı, Hazreti Ebu Bekir Resulullah zarar görmesin diye diyor ayağını topuğunu diyor oraya sıkıştırdı. Oyla Resulullah mağaraya girdiler ve yattılar. O yattıkları süre zarfında düşünün, bir belki bir iki saat içerisinde oraya kumru gelmiş, yumurtlamış, üstüne konmuş. Allahu Teala sanki yüz senelik bir ne yapmış? Bir örümcek ağı örmüş ve onlar orada bekliyor. İşte o müşrikler geliyorlar. Ve Allahu Teala Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ile ölüm arasına ince bir örümcek ağıyla gerdirdi. Bir kumrunun iki yumurtasıyla Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i korudu. Sonra Mekke müşrikleri kızdı, Ebu Cehil çok öfkelendi ve ekibiyle beraber indiler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem burada birkaç gün dinlenip saklandıktan sonra yavaş yavaş patikalardan, ters yollardan Medine'ye doğru on üç günlük bir yolculuğa çıktı. Ama bakın şöyle bir durum var. O dönemde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam dönemindeki o Müslüman kadınların çok büyük fedakarlıkları var. Mesela biz Cebel-i Nur'dan bahsettiğimizde Hazreti Hatice annemizin fedakarlıklarını anlattık. Ama burası da kimin fedakarlıkları? E, Hazreti Ebu Bekir'in kızı olan Hazreti Esma Bintül Ebu Bekir'in çok büyük fedakarlıkları var. Çünkü o da onlara yemek getiriyordu gizliden. Hem de Medine'den yürüyerek, patikalardan gizlenerek bu mağaraya Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ile babasına yemek getiriyor. Günlerce Resulullah burada kaldıktan sonra Mekke müşrikleri Muhammed kurtuldu, artık bizim sınırlarımızın dışına çıktı. Tahkikatları bıraktılar, aramaları durdurdular. O zaman Hazreti Ebu Bekir ile Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yavaş yavaş bu dağın arkalarından inerek Medine'ye doğru gittiler.
Zaten biz Medine'ye gittiğimiz zaman göreceksiniz Kuba köyü vardır. İlk oraya gitmiştir. Orada bir mescit yapmış. Ondan sonra Medine'de halk onu karşılamış. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ikinci mescidi de orada yapmış. Mescid-i Nebevi. Hatta gidersek zaten ziyaret ettiğimizde göreceksiniz. Orada yeşil halı dedikleri orijinal Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mescidi oradadır. Allah'ın Resulü büyük bir zorlukla, zahmetle, büyük bir sıkıntıyla bu yolları aşarak, yürüyerek bu çölleri, bu çölleri ve sıbah geldik burada öksürüyoruz. Görüyorsunuz hemen hastalandık yani. İşte ama onlar çok büyük çile ve sıkıntılarla buralara kadar geldi. Biz buraya çıkıncaya kadar canımız çıktı. Aslında bazen yürümenin amacı böyle ileri geçmenin amacı nedir? Bizden öncekiler evet bu dava için bir bedel ödedi. Allah bunları Resul ve Nebi yaptı ama bunlar çok büyük acılarla bunları başardılar. Öyle rahatlıkla olmadı. Bugünkü geldiğimiz teknolojik boyutta olmamıştı. Onların var ya gerçekten yaşadığını hiçbirimiz yaşayamayız. Ya biz konforlu otellerde kalıyoruz. Şuradan yamacına geliyoruz, oradan yürüyoruz. O bile bize çok ağır geliyor. Zorlanıyoruz. Ama Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Cebel-i Nur'da beş sene, burada da üç dört beş gün saklanmış ve yürüyerek ta Medine'ye kadar gitmiş. Şu anda otobüsle biz pazartesi günü gideceğiz. Düşün o kadar. Onun için mesela bu Sevr mağarası İslam açısından önemli. Çünkü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam burayı seçmesi, burada saklanması, burada bulunması, burada durması tamamen bir plan dahilinde. Eğer buraya değil başka yere gitseydi emin olun ki yakalanırdı. Eğer Allah-u Teala yardım etmeseydi İslam'ın nuru burada söndürülecek, vahiy kesilecek, din tahrif olacak, yeryüzünde Allah'ın nuru ebediyen söndürülecekti. Ama bir örümcek, bir kondorun iki, iki yumurtası bu, bu dini kurtardı öyle diyeyim. Ama Allah-u Teala bunu onlara, onları sebep kıldı. Sebepleri Allah yaratır, insanları bununla yanıltır veya bununla doğruya ve istikamete yöneltir.
Bitince mağaranın ağzını böyle çekelim, videoyu bitirelim.
Allah-u Teala hepimizden razı olsun. Rabbim hepimizin hayrını, ecrini zayi etmesin.
Anladın?
Ama burası çok soğuk. Yavaş yavaş inşallah biz aşağı doğru inelim. Allah-u Teala yeryüzündeki bütün Müslüman kardeşlerimize de yardım
Hı. Işığı döndür. Bu flaş, flaş yanıyor mu video çekerken normalde?
Bunda yanıyor.
Benim niye yanmıyor?
Hadi yavaş yavaş kalkalım.
Yandı.
Bende yok mu?
Hasta olmadan gidelim.
Sen de dur bakacağım şimdi.
Sayımız kaçız?
yirmi üçte
Şu anda kaç kişiyiz? Bir sayalım.
Bir de, bir de mağarayı göstersene.
kaç kişi var sayalım ben.
Mağarayı da çekelim ya.
Sayalım birbirimizi ki kimseyi burada kaybetmeyelim.
Sevr mağarası. Burada.